GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime dört bin üç yüz yirmi iki metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız yerine göre yüzde on beş ila yüzde otuz arasında bir meyilliği mevcut. Alt tarafta ormana cepheyiz. Ve şöyle söyleyeyim, buradan da bir parsel, e, kadastro yolunda bir parsel içerideyiz. Aracımızla e, tarlanın içine kadar geldik. Ve yerimiz buradan bu şekilde iniyoruz. dört bin üç yüz yirmi iki metrekare olan bu tarlamız ekilip biçilebiliyor. Şu an mahsul var içinde. Şuradan da şöyle bir bakalım. Mahsulümüz bu şekilde. yüzde yirmi beş gibi, yüzde otuz gibi, yüzde on beş ile yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi bir meyillik mevcut. Ormanlı iç içeyiz. Neredeyiz? Gönen Şaroluk köyündeyiz. Şaroluk rakım olarak e, altı yüzlerde, yedi yüzlerde bir rakım olarak çok güzel. Havadar bir yer. Mükemmel bir yer. Nefesinizi açabileceğiniz mükemmel dağ havasıyla, orman havasıyla çok süper bir yer. Ve yerimiz bakın hemen buradan da gördüğünüz gibi tarlalar arası bir tane yol yapmışlar. Ve dört bin üç yüz yirmi iki metrekare olan bu yerimiz şu anda ekiliyor. Ekilip biçilebiliyor. Traktör kullanılıyor. Su sorunu olmayan e, bir yer. Gelin birlikte drone videolarına geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Hem Sarıköy Ovası'nı hem Sarıköy'ü de göreceksiniz zaten. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul firma yetkili gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak ve Gayrimenkul olarak siz değerli müşterilerimize dört bin üç yüz yirmi iki metrekare olan bir tarlamıza getirdim. İster hobi bahçesi isterseniz bağ bahçe yapabilirsiniz. Şu an tarlamız nerede? Gönen Şaroluk köyündedir. Bu tarlamız resmi kadastro yola bir parsel içeride kalmaktadır. Alt taraf dört yüz dönüm ormana cepheli yerimizdir. Su çıkma ihtimali vardır. Sondaj ile çıkarabilirsiniz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul firma yetkili gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.